Arkadaşlar merhaba. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size taso nasıl oynanır onu göstereceğim. Böyle. Mesela bir dakika. Evet. Benim bu kadar tasom var evet arkadaşlar. Ee, mesela ortaya mesela şöyle rakibimize şu kadar olsun, bize şu kadar olsun. Şunlar bizim, şunlar rakibimizin diyelim. Evet. Şu, şunlar bizim, şunlar rakibimizin diyelim. Evet, şimdi ortaya iki tane ya da üç tane falan dikebiliriz. Bayağı istediğiniz kadar dikebilirsiniz. Ee, iki, iki, istediğiniz kadar ortaya dikebilirsiniz. Ben iki tane gösteriyorum. Olarak gösteriyorum. İlk önce tasoya şöyle başlanır. Yani bak ve e, şöyle olursa o açık oluyor. Eğer atıyoruz. Şu eğer şöyle gelirse de o kapalı oluyor. Açık e, rak, e, şu açık olan taraf başlıyor. Evet, başladık. Şöyle vuruyoruz arkadaşlar. Mesela e, mesela diyelim yani şöyle vurduk. Bir tane açtım diyelim. Bir tane açtım diyelim. O senin olur. Ama ama şu mesela diyelim e, rakibimiz geldi. Şöyle üçünü açtı diyelim. Eğer rakibimiz taso, tasoya sıra bizdeyken taso, şöyle bir şey yaparsa eğer işimiz bitmiş olur ve açamayız arkadaşlar. Evet. Mesela şöyle bize değerse de baştan vur, baştan vur, atıyoruz. Eğer şöyle bak mesela arkadaşlar gösteriyorum. Eğer şöyle olursa da yapışmış oluyor. Yine atmış, yine atmamız lazım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.